Merhaba arkadaşlar. Bugün hediye açıyoruz. Ve ilk önce Nazlı'nın hediyesini açıyoruz.
Süper.
Bikini almış.
Evet, çok güzel.
Zaten bana da bikiniye ihtiyacım vardı.
<laughs> Tamam.
Tamam, hediyeler.
Alalım onu.
Bu da fiş anne. Şimdi bunu. Bu da suyun hediyesi.
Bu suyun değil mi hediye?
Ben de sanırım.
Suyun suyun. Bir oyun almış. Bunu annesi biliyormuş. Beğendim.
Bence sen aç, e, arkadaşlarının altına yorum yapsınlar bu hediyeyi ben aldım diye.
Evet.
Nasıl?
Tabii.
Ben açacak mıyım?
Hayır hayır.
Hayır hayır.
Sen şimdi hediyelerini açarken arkadaşların bu videoyu izlediğinde altına yorum yazsınlar.
İşte de desinler bunu ben aldım falan diye.
Hı hı.
Tamam.
Tamam.
Evet.
Bunu kim aldı?
Tamam.
Şimdi bu hediye yapacağım. Bu kimin hediyesi?
Evet, bakalım.
Açılmıyor. Ege'nin olabilir belki.
Bir aç bakalım. Üzerinde bir şey var mı? Yok.
Hiçbir şey yok.
Hmm, bak.
Ne? Yiğit Ali'nin hediyesi. Yiğit. Allah'ım ya. Çok acı. Anne acıttı.
Hı hı. Dur. Dur aşkım. Dur bir saniye.
Yırttım. Hı, açıldı.
Wow.
Aa, anne bana
Aa,
Harika.
çanta almış.
güzel.
Artık bu çantayla giderim ben dışarı.
Muhteşem. Süper. Çok tatlı.
Hediyemi buraya koyayım.
Çok teşekkür ederiz.
Tamam. Teşekkürler. Ver onu.
Bakayım içinde bir şey varmış. Fiş var. <clears throat> Bunu alıyorum. Bakıyorum içine bakalım bakalım. İki tane hediye. Kimin acaba bu?
Bence ben üç, ben üç, evet ben üst üste koyduğum için o yüzden.
Bade Ülkem'e. Açıldı. Ben.
Wow, çok iyi. Spor, sporda giyersin.
Çok güzel.
Hmm. Çok güzel.
Harika.
Koyalım düzgün.
Evet. Evet.
Bakayım abla içine. Yok. Şimdi bir tane daha var. Bu da Eliz Dedi Bali'nin. Hmm. Makyaj eşyası mı ya bu?
Ne?
Artık istediğim gibi yırtabilirim.
Hmm, oo,
Oo,
Kuromili gözlük
kromili.
harika.
almış.
Süper. Muhteşem.
Tamam.
Teşekkür ederim.
Yokmuş. Bitti. Bitti. Bitti bu da.
Arkanda.
Arkamda daha var. Hı hı. Bu hediye kimin? Bakalım.
Ön tarafında yazıyor.
İyi ki doğdun Miray. Ela Nazlı.
Teşekkür ederiz.
Yırtıyoruz.
Aa, çok
Herkes bana çanta almış.
Harika. Çok güzel.
güzel.
Artık bir sürü çantam olur. Al onun gibi çantam.
Çok güzel.
Çok teşekkür ederiz.
Al anneciğim bunu. Bu gözlük de çok iyiymiş yani.
Tamam. Arkadakiler var.
Çok.
Onları önümüze getirelim. Evet.
Şimdi Umay'ın hediyesini açıyoruz. Yırttım. <laughs> Kapibara.
<laughs>
O bir tane de içinde sürpriz de var. Bu ne? Bakabilir miyim? <clears throat>
Çok güzel.
Çok güzel. Teşekkür ederim.
Kapibara mı? Mis kokuyor.
Hı hı.
Kokulu şey yapmış. Çok tatlı.
Evet.
Kapibara. Ben onu aldım ya. O da bana almış.
Evet.
Ne kadar tatlı. Hı, hı.
Hı.
Arka önünde de var bir tane.
Anne daha bir sürü hediye var. Kafam karıştı ki. Bu kimin? Bade Erdemir. Nazikçe söyledim. Ee, canım arkadaşım. Ee, okuyamadım.
Bakayım.
Anne.
Canım arkadaşım, doğum günü kutlu olsun.
Eh, ben şey iki zannettim.
Hmm, çok güzel.
Hmm, elbise almış.
Çok güzel.
Evet, çok güzel.
Bakayım. O iyi.
Harika.
Çok güzel.
Hoppa. Abla. Oo, kafam karıştı.
Sağlıklı, mutlu, güzel, huzurlu, nice mutlu yaşların olsun. Doğum günün kutlu olsun. Ege böyle, böyle, böyle yanlış yazmış.
Bölücü. Az.
Onları alalım, saklayalım.
Çıkarttım. Anne.
Hı.
Zaten Ege Bölücü'nün ben ne alsın söylemiştim ona. Tamam.
Aa, çok güzel.
Al anne. Çok sevdim anne.
Orada bir şey daha var.
Evet, çok güzel.
Ne var?
Oradan düştü.
Biliyorum. <laughs> Salt almış ona. Anne artık ben de bunu sporda da giyerim.
Evet, çok güzel.
Çok iyiymiş.
Teşekkür ederiz.
Teşekkürler. Bu da var. Daha çok var yani. Bak bu bile var. Çıkarttım.
O kimmiş?
Kes. Ne?
Bir bak bakalım.
Oğuzkan Kuyrukçu. İyi. Okuyamadım.
İyi ki doğdun. Dur.
Neyse iyi ki doğdun diyelim geçelim.
Ver bakalım, ben bir bakayım. İyi ki iyi günlerde kullan.
İyi günler.
Hadi Miray.
Çıkartayım yavaşça.
Tamam. Onu çıkartırım sen şeye.
Çıkarttım çıkarttım.
Ver onu bana, saklayalım.
Al. Buradan çıkartıyorum ben her şeyi. Aa, anne. Bir tane şöyle bir uzun alt almış rahat.
Hmm. Evet, çok güzel.
Çok güzel.
Bak şurada şöyle şeyler var. Bir bundan almış.
Evet.
Bir sürü şey almışlar ya.
Hmm. Oo, çok güzel.
Bir de bundan almış.
Bu güzelmiş, evet.
Arkası da böyle.
Harika.
Çok güzel.
Arkanda. Evet.
Burada, burada, burada. Miray.
Orada da varmış.
<clears throat> Bu kimin hediyesi? Bakalım bakalım bakalım. İsim yazmıyor. Kimin hediyesi bakalım.
Tamam, bir bak. Bir bak bakalım. Hı, bir bak bakalım. Yorumlara yazsın.
Yorumlara yazın. Kimin hediyesi bu? Bu çıktı.
Aa, Stitch.
Oo, çok iyi.
Stitch. He evet Stitch.
İçinde de var bir tane ondan da.
Bir sürü şey.
Biliyorum. Stitch üstü almış bir de.
Hmm.
Güzel.
Çok tatlıymış.
Stitch. O Stitch'li toka almış.
Harika.
Oo.
Şu arkadaşları.
Muhteşem.
Yani bu. Al ablacığım. Çok eşya var.
Kimin bilmiyoruz tabii. Onu da yine yorumlara yazın.
Top. Bunu da yorumlara yazın kiminse. Ye.
Çok güzel.
Çok güzel.
Harika.
Evet.
Tamam, bırak buraya.
Miraycığım burada o zaman açtığın hediyelerim var. Onlara da bak.
Onları da göster.
Batın arasın.
Hı hı.
Evet.
Böyle bir alt da almış bana Batın arasın
Evet. Bu
Hı hı.
diye.
üst, üstünü de göster.
Ne?
Üstünü de göster.
Gösterdim. Bak şöyle.
Evet. Çok güzel.
Evet.
Evet.
Yani böyle bir şey alınmış.
Bunun kimin olduğunu biliyordum da unuttum.
Ay, hı
Ve pembe.
hı.
Evet.
Tamam, arkana geçebilirsin artık.
Bunun bir de Eflin ve Hüma'nın var. Bakalım ne almışlar bana. Şu alttan pardon. İlk önce bunu açıyorum. Oley, kalem almış. Yumruklu kalem. Çok severdim. Ve üst almış bir tane Stitch'li tekrar.
Aynen, süper.
Aa, aynısı alınmış.
Aynısı mı?
Evet, aynısı.
Evet.
Aa, evet aynısı.
Çok güzel denk gelmiş.
Neyse birini de arkadaşıma veririm artık. Büyük baba.
Yine altı. Ver.
Alt da var.
Hı hı.
<clears throat> Ve bu kimin? Açmış mıyım ben bunu? Açmışım. Gösteriyorum.
Hmm, bunu şey almıştı.
Biri almıştım.
Doruk mu? Doruk almıştı.
Evet doğru.
Evet, çok güzel.
Göster bize.
Harika.
Doruk. Bunu senin aldın.
Hı hı.
Çok güzel. Kalem burada. Şundan başlayalım. Puzzle almıştım.
Aa, o şeyi bence Sinemler aldı, getirdi.
Ne?
Kutu oyununu.
Açacağız.
Şu şeyi, suyu.
Şu. Suyun o değil.
Hmm, değişik.
Bakabilir miyim?
Hmm. Şu an bakma bence. Sonra bakarsın Miraycığım.
Sonra bence detaylara bakarsın.
Bu Ediz ve Deniz'in hediyeleri.
Teşekkür ederiz.
Bir kutu almışlar bana.
Ne? Sen bardak.
Çok güzel bir şey.
Lamba mı?
Evet.
Lampa almış bana.
Masayla.
Stitch. Sinema Stitch. Her şey Stitch. Hiçbir şey anlamadım. Ver bakayım. Bunlar kimin?
Onlar da yazsın yorumlara. O zaman açmışsın.
Yazın bakalım bunlar kimin? Bu.
Evet.
Bunları açmıştım gibi.
Bir de bu var.
Hı hı.
Çok beğendim. Bu. Evet.
Evet, o da senin hediyemiz.
Ne o?
Hı hı.
Açtım. Anne. Bu var.
Hmm, o da güzelmiş.
Aa, çok güzel.
Çiçekli çiçekli bunu.
Evet.
Evet.
Çok güzel.
Harika.
Bu da Deniz Çetin'in hediyesi. Şuraya bırakacağım. Anne bana defter, kalem almış. Teşekkür ederim Deniz. Arkadaşlar teşekkür ederim benim doğum günüme geldiğiniz için ve bana bu hediyeleri aldığınız için teşekkür ederim. Sizi seviyorum. Bay bay.